Evet, şu anda Aydın Atça'dayız. Devran Demirel'le beraber çilekleri gezmeye geldik. Devran burada genç üreticilerimizden. Kendisi hem fidan üretiyor, çilek fidanı, hem de çiftçilik yapıyor, çilek üretimi de yapıyor. Devrancığım merhaba, bereketli olsun.
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Şimdi bize anlatır mısın? Biz neler yaptık burada birlikte?
Vallahi siz geldiğinizden beri, sizin yaptığınız uygulamalardan beri çok güzel şeylerimiz oldu. Çiçek yönünden olsun, meyve yönünden olsun.
Evet.
Yani çok memnunuz.
Hı hı.
Çünkü yani meyvelerimizde kızarma yoktu. O konudan meyvelerimiz tam şeyine geldi. Yamuk yılık meyvelerimiz vardı. Onlar düzeldi. Çiçeklenmelerimiz oldu.
Hı hı.
Yani çok memnunuz sizin yaptığınız uygulamalardan sonra.
Bereketli olsun. Tutumlar falan.
Şöyle yerimiz de böyle.
Tutumlar nasıl? Tutumlar çok güzel.
Çok güzel, meyvelerimiz çok güzel. Daha bugün toplandı bu çilek. Bugün toplanmasına rağmen daha böyle.
Evet. Bitkiler çok...
Yükü alındı bugün.
Hı hı.
Meyvelerimiz çok güzel. Çok teşekkür ederiz size de.
Şimdi bereketli olsun diyelim.
Sağ olun abicim. Elimizde her çeşit çilek fidanı da vardır.
Hı hı.
Öyle her yere yollama şansımız da var. Her çeşit de var.
Tamam.
Çoğunlukla viyol yerinden yapıyoruz.
Tamam.
Kışın daha erken çıkıyor çileğimiz. Her cins de var.
Evet.
Sipariş için size de ulaşabilirler.
Tamam. Bana ulaşanlar olursa direkt zaten seni yönlendireceğim o konuda.
Tabii tabii.
Hatta senin de bilgini aktarırım ben aşağıda videonun altına.
Yani bu, evet, yine bu çilek bugün toplanmasına rağmen bu şekilde maşallah.
Evet. Maşallah diyelim. Maşallah.
Yani sizin uygulamadan sonra çok güzel oldu çileklerimiz. Meyvede ilerleme, çiçeklenme, renk bozukluğu düzeldi. Çok memnunuz.
Bereketli olsun diyelim kardeşim.
Sağ olun abicim.
Hadi bakalım.